Kaptan Amerika'nın yeni filmi Brave New World'u izleme şansına sahip oldum. Filmi Filmin Adı Ne Kanka'nın davetiyle etkinlikte izledim. Güzel bir etkinlikti, eğlendik. Yalnız filmden pek de memnun kalmadım. Özellikle Marvel'ın bu son dönemde zaten Avengers'ın filmleriyle bitirdiği dalganın sonları artık bayağı baymıştı. Ve şimdi yeni bir dalgaya başlıyorlar. Yeni bir eraya başlıyorlar. Faz diyorlar buna. Bu fazın da ilk filmi olarak Kaptan Amerika'yı sundular. Yeni süper kahramanların işte filmleri çıkacak. Belki eskilerinin filmleri çıkacak ve tekrardan bir bütün haline getirip işte büyük düşman işte sunulduğu üzere Robert Downey'nin yeni rolü Doom'a karşı herkes topluca kapışacak. Genel olarak bildiğimiz bu. Şimdi önce biraz etkinlikten bahsetmek istiyorum. Etkinlik bayağı güzeldi. Kalabalıktı, böyle bir sürü insan vardı. Çeşitli arkadaşlarla tanıştık. İşte burada imax yeni bir teknoloji çıkarttı. Teknolojide 4K lazer teknolojisi. Normalde imax filmlerini biz 2K izliyoruz. İşte 7+1 ses sistemiyle izliyoruz. Bu salonda da işte 4K bir lazer teknolojisi var. 3D sevmem ben normalde. 3D film izlemekten hiç hoşlanmam. Bana çok yapay geliyor ve o sinemanın o dokusunu kaybettiriyor. Dokusundan kastım görüntüdeki dokuyu kaybettiriyor ve cidden bir yapaylık oluşturuyor. Bunda o yapaylık vardı ama nispeten diğer 3D'lere göre çok daha başarılıydı diyebilirim yani. Şöyle bir mikrofonumu düzelteceğim. Durum böyle olunca şöyle bir fark yarattı. 12 tane konsol koymuşlar ve konsolların birkaçı, hoparlörlerin birkaçı perdenin arkasında. Böyle olunca ses oradan da geliyor. İşte arkadan da geliyor, üstten de geliyor. Her yerden ses geliyor ve ses tasarımına çok uygun bir salon. Yani onu düşünülerek ses tasarımı yapılması kesinlikle lazım. Bu filmde de bunu düşünerek yapılmış gibiydi. Yani böyle bir versiyon da var muhtemelen çıktılar arasında. O salona gittiğinizde evet o salona özel çıktıda filmi izliyorsunuz. Ve farklı bir deneyim sunuyor. Salondaki deneyimi bence bir yaşamalısınız. Hani ben <laughs> genel olarak filmlerin %99'unu evde izleyen bir insan olarak, tabii eskiden daha çok sinemada da izliyorduk ama artık işler güçler eve tıkındık. Ona alışmış bir insan olarak televizyon karşısında ya da işte sinevizyonda evde izleyen bir insan olarak. Evet, gittik filmi izledik. Ben de sizler için notlar aldım. Filmi açıkçası beğenmedim. Normalde işte yani Letterboxd'da 2,5 puan falan veririm. O da işte 5'e denk geliyor IMDb üzerinden. Şöyle çeşitli notlarım var. Onun üstünden birlikte bir konuşalım. Şimdi film öncelikle size hiçbir yenilik vaat etmiyor. Yani bu filmde yeni bir şey aramayın. Bu film eski filmlerin ufak bir kopyası ve işte yeni bir aşka yelken açıyoruz tadında bir film. Çok politik bir film. Yani politik bir filmin o işte nasıl diyeyim Beyaz Saray düşüyor kıvamındaki bir filmin içine böyle ufak süper kahramanlar serpiştirilmiş hali gibi. İyi bir aksiyon filmi gibi değil. Kaptan Amerika filmleri arasında 4 tane film oluyor yani. Bütün hepsini Kaptan Amerika diye sayarsak en altta kalan film diyebilirim bence. En iyisi de kesinlikle Winter Soldier'dır. Müthiş bir aksiyon filmi, müthiş bir ajan filmi. Winter Soldier'ı her zaman en yukarıda tutarım. Yani direkt ajan filmleri arasında da yukarıdadır bu arada Winter Soldier. Yani öyle diyebilirim kesinlikle. Bu filmde bayağı sönük kalıyor. Çeşitli işte kendince göndermeler var. Mesela beyaz adamın değişiyor oluşu ama değişirken yine kendisini kötülüklere itiyor gibi göstermesi. Amerika Birleşik Devletleri içerisindeki azınlıkların işte söz sahibi olmaya başlaması. Ondan sonra sadece Amerika içinde değil, globaldeki siyaseti de konu ediniyor oluşuyla işte bayağı politik göndermeler içeren bir film aslında. Bunun dışında görsel olarak bir şey vaat etmiyor. CGI kötü. Kötü diyebilirim direkt. Çünkü ilk filmin sahnesinde bile CGI patlıyordu yani. Bir iki denk geldim, dedim abi böyle başlamayalım lütfen. Şuraya dikkat çekmek istiyorum. Şimdi yeni Kaptan Amerika eski Falcon, yani uçuyor kaçıyor sürekli gökyüzünde takılan bir herif oldu. Böyle olunca ne oluyor? Bu filmin çoğu gökyüzünde geçiyor. Gökyüzünde geçen hangi filmi biliyoruz biz? Tabii ki de Top Gun Maverick ve Top Gun ve Top Gun Maverick. Gerçekten Top Gun Maverick son dönemde Hollywood'da teknolojik olarak büyük bir devrim yarattı ve birçok filmi etkiledi abi. Bu filmi de aynı şekilde etkiledi. Gökyüzünde geçen birçok sahne var ve Top Gun Maverick olmasaydı sanki bu sahneler bu kadar iyi olmayacakmış gibi görüyorum. Filmi izledikçe, çünkü filmleri izledikçe gökyüzünde geçen Top Gun Maverick'ten sahneler görüp duruyorum. Diyorum ki ya harbiden oradan <laughs> etkilenmiş ve esinlenmişler. Gel gelelim filmin biraz içine girecek olursak. Şimdi elimizde bir Kaptan Amerika var. Hatırlarsınız işte eski Kaptan Amerika'mız kalkanı kendisine devretmişti. Ama bir özgüven problemi de yaşıyor. Kendisinin onun kadar güçlü olmadığını düşünüyor bir yerde. Bunu da aslında seyirciye biraz hissettiriyorlar. Nasıl hissettiriyorlar? Mesela seyirci olarak birkaç yerde böyle dikkatinizi çeken şeyler oluyor. Ya bunu neden yapmadı falan oluyorsunuz böyle. Ya da aa şurada bir şey vardı onu neden görmedi falan diyorsunuz. İlerleyen aşamada kaptanın mevcutta sahip olduğu özgüvensizliği ve kendisinin aslında kendisini önceki Kaptan Amerika'yla kıyaslamasıyla birlikte bunu bir yerde anlıyorsunuz. Aslında bu adam eskisi kadar güçlü kuvvetli değil. Yani onun gibi olamayacak asla gibi bir izlenim veriyor. Böyle olunca da aslında ana karakter biraz güçsüz kalıyor ve güçsüzlüğünü hissediyorsunuz. Bunu o da hissediyor. Şimdi öyle de bir şey var. Ama şimdi ben alışmışım güçlü bir kaptana. Tutup da niye yani bunu izleyeyim onu da bilemiyorum. Durum böyle olunca seyirci de kendisini inandıramıyor. Kendisini kabul ettiremiyor. Ki bir önceki İşte dizisinde de biraz bunun çatışması varken şimdi bunun biraz daha özgüvenli haline bürünülmüş gibi ama yine hala özgüven problemleri var gibi hissettiriyor. Kötü adam tercihleri ise beni gerçekten benden aldı. Yani çok sönük. Bayağı sönük. Hiç böyle başlangıç filmine yaraşır bir kötü adam yok. Öyle bir kötü adam olmadığından dolayı karakter gelişiminde de bir problem var. Şimdi Iron Man'in başlangıç filminde siz bir karakter gelişimini harbiden görüyorsunuz en azından. Tamam, kötü adam çok motivasyonu yüksek bir adam değil belki ama karakterin muazzam bir gelişimi ve değişimi var. Burada hem karakter değişimini de görmüyorsunuz hem kaliteli bir kötü adam da görmüyorsunuz ve kötü adam karmaşası da var. Çok saçma. 3-4 tane kötü adam var ya ve hepsi birbirinden rol çalmaya çalışıyor gibi falan da oluyor. Büyük bir karmaşa var ortada. Ayrıca kötü adamların birkaçının sahnelemelerine de baktım. Orada da kesinlikle Arcane'den etkilenilmiş diye düşünüyorum. Arcane'i izlemişseniz eğer filmi izlerken de dikkat edin. Bence göreceksiniz. O sahnelemeler kesinlikle Arcane'de bulunan sahnelemeler. Evet, bunların yanında büyük oyuncu yok. Şimdi büyük oyuncu olmadığında da izleme zevki bir yerde kaçıyor. Şimdi sen büyük izleyici kitlelerine oynayacak bir film yapıyorsun. Yani gişe istiyorsun, para istiyorsun. Bunun yanında oyuncu vermen lazım. Çünkü şöyle basit bir mantık var birçok izleyicinin kafasında. Oyuncu izletir. Şimdi Hollywood'un temel amacı da bu zaten. Yıldız sineması mantığı da bu. Oyuncu izletir. Şimdi Winter Soldier'a bakıyoruz. Kalite oyuncu var. Burada daha rüştünü tam manasıyla ispatlayamamış bir Kaptan Amerika'mız var üstelik ve buna rağmen yan roller de zayıf. Mesela Falcon yerine geçecek yeni bir arkadaş var. Bu da zayıf mesela. Şimdi böyle olunca bu da izleme zevkini, seyir zevkini ya da işin içeriksel bağlamdaki kalitesini elbette etkiliyor. Espri dozu fena değil. Klasik alıştığımız o Marvel esprileri var. Burada da yeni bir şey sunmuyor. Marvel esprilerinden kastım şu. Esprinin anlatış biçimi. Mesela ne? İşte ciddi bir konuşma var. Konuşuluyor böyle, tam duygulanıyorsunuz falan. Sonra tam o arada çat. Adam espriyi bir yapıştırıyor karakter. Siz de ha ha, herkes bir salon böyle bir gümbürtüyle gülmeye başlıyor falan. Böyle bir anlatı var. Bu da klasik, aynı alıştığımız şey. Şimdi şu anda da anlıyorum Marvel'ı. Seyirci belli bir kalıba alıştı ve o kalıptan devam etme stratejisi. Bu da mantıklı olabilir. Ama bunun artık bayatladığını da düşünüyorum bir yerde ve Marvel'ın bu yönü biraz tazelemesini gerektiğini düşünüyorum. Diğer türlü ne yapıp bu mevzuyu çözecekler ve tekrardan o eski tada yakın en azından. Çünkü asla aynısı gibi olmayacak. O tada yakın böyle yine insanı mutlu eden filmler çıkacak mı gerçekten Çok merak ediyorum. İlerleyen kısımlarda da bunu göreceğimize inanıyorum. Özetle film kaptanın motivasyonunu tekrardan anlatmakla geçiyor diyebilirim. O işte ikonik sahne var ya, işte kaptan böyle daha böyle cılızken işte diyor "I can do this all day" falan yapıyor böyle. Ayağa kalkıyor, yine dövüşmeye, mücadele etmeye devam ediyor. Burada da yeni kaptan da aslında biraz bunu vurgulamışlar. Vurgulamak da istemişler. Öte yandan yani çok da yemiş mi emin değilim. İzleyin. İzledikten sonra üstüne konuşalım hocam. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum bu böyle hızlıca servis edilmiş videomu izlediğiniz için. Herkese iyi seyirler diliyorum. İzlemeye devam.